Polise bir mektup ulaştı. 100 çocuğu öldürdüm. Cesetleri evimde bulacaksınız. Pakistan'ın Lahore kentinde herkes şoktaydı. Mektubu yazan kişi, 42 yaşındaki Javed Iqbal'di. Yıllarca kaybolan çocuklar, aslında onun evindeydi, ölü olarak. Çocukları kandırıyor, işkence ediyor, öldürüyor ve asit variline atıyordu. Kurbanların yaşları 6 ile 16 arasındaydı. Iqbal, cinayetleri işlerken hiçbir iz bırakmamıştı. Polis hiçbir şeyden habersizdi. Ta ki o mektuba kadar. Mektubunda şöyle yazıyordu: adalet sistemi çöktü. Ben kendi adaletimi uyguladım. Yani Iqbal, iddiaya göre kendisinin çocukken cinsel istismara uğramasının intikamını alıyordu. Tutuklandı. Mahkeme karar verdi, sen 100 çocuğu nasıl öldürdüysen, sen de öyle öleceksin. Ama bu infaz gerçekleşmedi. Çünkü Iqbal, hücresinde gizemli şekilde ölü bulundu. İntihar mı etti? Yoksa biri susturdu mu? Bu soru hala cevapsız.